Peki. Ee, e, şimdi e, elimizde kaos var. Yani kaosu anlıyoruz az çok. Yani nasıl anlıyoruz? İşte e, tek cisim veya çok cisim problemleri üzerinden kaosu analiz edebiliyoruz. Onun üzerine konuşabiliyoruz. Şimdi e, e, sistem dengede e, değil ise başka şeyler karşımıza çıkıyor. Yani ben dengedeki sistemler üzerine kısaca konuştum. Sistem dengede değilse başka şeyler. Yani denge için, e, dengedeki sistemler için kullandığımız analiz tekniklerini denge dışı sistemler için yapamıyoruz. Yani denge dışı biraz daha farklı bir çalışma alanı. Biraz daha karmaşık bir alan. O konuya sonra gelmek istiyorum. Şimdi e, esas yani bu konuşmada sizin dikkatinizi çekmek istediğim e, çarpıcı soruyu sormak istiyorum ya da e, konuyu açmak istiyorum. Şimdi biz insanlar sürekli doğayı ve evreni merak ediyoruz. Yani ne oluyor, ne bitiyor? Hepimizin az çok tahminleri, öngörüleri, yani bir takım şeyleri var. Kuramsal ya da kavramsal e, şeylerimiz var. Çözümlemelerimiz, yaklaşımlarımız var. İşte e, diyoruz ki yılda bir kere güneş doğar. İşte ay yirmi dört saatte, on sekiz saatte her neyse dolaşır. Yani yaşadığımız dünyayı analiz edebiliyoruz ama daha da dip sorular sormaya çalışıyoruz. Yani nedir mesela? Bu parçacıklar nereden çıktı? Ondan sonra canlılar nasıl oluştu? İnsan bilinci nedir? Ruh var mıdır? Değil mi? Akıl nasıl çalışır? İşte uzayda kaç tane, evrende kaç tane galaksi var? Ya da yaşadığımız evrenin sınırı var mı? Bizi kim yarattı? <laughs> Ne oluyoruz filan? Yani bir sürü soruyla aslında insanoğlu meşgul oluyor. Ve bu soruları tartışırken de sürekli olarak kuramlar üretiyoruz. Modeller yapıyoruz. Yani kimimiz işte bilimsel modeller yapıyor. Kimisi işte felsefi modeller yapıyor. Veya başka şeyler ileri sürüyor. Onlara inanıyor. Dolayısıyla herkes aslında içinde yaşadığı evreni anlamaya, tanımlamaya çalışıyor. Şimdi fizik de bu konuda en önde. Yani hem kozmoloji alanında olsun, hem yüksek enerji fiziğinde olsun veya e, sağlık bilimleri alanında olsun, e, işte kendi metodolojisiyle bu problemleri araştırıyor. Şimdi içinde yaşadığımız evrene baktığımızda yani çözemediğimiz bir dolu problem var. Bu bir dolu problemin e, bugünden yarına ne zaman çözüleceğini bilmiyoruz ama çözmeye, anlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu problemlerin neler olduğunu ben size tek tek anlatacak durumda değilim. Ama e, evren hakkında genel bir bakış açısı oluşturmamız lazım. Yani şunu merak ediyorum ben. Yani bu evrenin e, düzeni nedir?
Yani bu evrene baktığımda ben her şeyi anlayamazsam bile e, neyi anlayabilirim? Yani bu evren bana neyi anlatmak istiyor? Aslında konuşmanın ön kısmında bir parçasını sizinle paylaştım. Bu evrende kaotik dinamik var. Kaotik düzen var. Bunu anlıyorum. Bu benim için çok önemli bir kazanım. Ben rahatım bu konuda. Diyorum ki bu evrende kaotik düzen var. Nesneler birbirleriyle etkileşiyor. İşin çok dibindeki fiziği bilmiyor olabilirim. Çok sağlam modellerim, çok sağlam teorilerim, deneylerim olmayabilir. Ama şunu biliyorum. Bu evren, içinde yaşadığım bu dünya lineer değil, kaotik davranışlar sergiliyor. Dolayısıyla e, böyle genel bir düzeni var. Sonra başka bir şeye bakıyorum. Şimdi o baktığım resimde şu. E, acaba baktığım, izlediğim nesnelerin bir formu var mı? Yani dinamik tasvirler üzerine konuştuk değil mi? Dinamik tasvirlerini biliyoruz. Az çok biliyoruz. Ama bir de nesnelerin geometrik tasvirleri var. Siz her nesnenin bir geometrisini görüyorsunuz. Yani geometrisi olmayan bir nesne var mı? Yok. Şimdi bu nesnelerin geometrisine baktığımızda e, biz eskiden beri şöyle biliriz. Öklit uzayında yaşıyoruz. Bu Öklit uzayında sayılar var. Her şey düz, kare karedir, dikdörtgen dikdörtgendir, üçgen üçgendir. Değil mi? Yani bu bizim standart şeyimiz, yani taban bilgimiz. İşte elimizde bir kare varsa işte neden? Çünkü bu kareyi ben kare gibi veya da dikdörtgene benzeyen bir iki boyutlu düzlem üzerine çizdim. Böyle bir kare elde ettim. Veya işte çember veya başka bir şey elde ettim. Şimdi Öklit e, uzayında çalışıyorum ve Öklit uzayında bunları güzelce izah edebiliyorum. Ama bazı kuşkular da var. Onları sonra tartışabiliriz. Şimdi e, Öklit uzayında sayılarım var. İşte diyorum ki bunu ölçüyorum. Burası bir olsun, burası üç olsun. O zaman şuranın uzunluğu ikidir gibi sayılarla da ilgili e, sayılar teorisine de hakimim. Yani sayılarla geometri arasında ilişki kuruyorum. Dolayısıyla onu anlamlı hale getiriyorum. Şimdi bunlar düzenli yapılar. Öyle kabul edelim. Bir de doğada düzensiz yapılar var. Düzensiz yapılar. Yani sokağa çıktığınızda yolların hiç düzenli olmadığını görürsünüz. Modada yaşayan hocalarım çok <laughs> yazar, değil mi? <laughs> Face sayfasında moda neden düzenli değil falan. Ya da İstanbul'un trafik düzenini düşünün. Yani hiç de düzenli değil. Öklit uzayında tarif edildiği gibi değil. O, yani Öklit uzayında size der ki işte iki noktayı birleştiren şey doğru. En kısa yoldur. Ama İstanbul'da bir yerden bir yere gittiğiniz zaman hiçbir zaman en kısa yolunuz olmaz. Yani <laughs> oldukça sonsuz karmaşık yollardan A'dan B'ye gidersiniz.
Böyle bir handikap söz konusu. Şimdi bütün geometrik formlarda benzer şeyler var. Yani cansız nesnelere baktığınızda, canlı nesnelere baktığınızda onların geometrik formları hakkında ilginç şeyler söyleyebilirsiniz. Şimdi bunları küçükler dünyasına da götürebilirsiniz. Yani temel parçacıklara kadar gidebilirsiniz. Yani işte elektronlar, kuarklar, protonlar, nötronlar, onlardan oluşan bir mikro dünya düşünün. Onların kendi aralarındaki ilişkiyi, onların geometrik yapılarına bakın. Birazcık daha yukarı çıkın, işte küçük mikroorganizmalara bakın, insanlara bakın, daha büyük bitkilere, canlılara bakın. Ya da ne bileyim atmosfere, işte giderek güneş sistemine ya da dışarı çıkın galaksiye ya da uzaydaki galaksilerin dağılımına bakın. Böyle bir dizi geometrik form var ve bu formların bir şeylere benzediğini biliyoruz biz aslında. Ve bu formlara baktığınızda bunların hiç de düz, kare, üçgen gibi olmadığını biliyoruz. Bu geometrik formlara biz fraktal diyoruz. Fraktal. Şimdi elimizde iki şey var. Ben size fraktal ne nedir kabaca anlatabilmek için şu brokoliyi getirdim. Bakın bu canlı fraktal geometriye sahip. Yani dallanmış, böyle kendisini tekrar eden. Bakın kırıyorum. Bu hala brokoli. Yani şaşı, evet bu şey değil yani gerçekten böyle. Şimdi ya da ağacın dalına bakıyorum. İşte çam ağacından bir parça kopardım. İşte kendisini tekrar eden bir yapısı var böyle yukarıya doğru. Eminim diğer dallar da buna benziyordu. Ben bu çam ağacından bu dalı kopardığımda kayısıya dönüşmemişti. Ya da o çam ağacında başka bir cins dal yoktu. Yani kendine benzer bir yapı, doğumundan ölümüne kadar tüm büyüme süreçlerinde kendine benzeyen bir geometrik forma sahip. Başka bir örnek işte yine küçük bir mandalina dalının parçası. Gördüğünüz gibi dallanarak böyle gidiyor. Bunun kendi içine baksanız benzer dallanmaları bunların içinde de görebilirsiniz. Tüm yapı kendini tekrarlıyor. Bu e, güzel bir şey. Yani böyle bir bilgiye sahip olmamız güzel bir şey. Şimdi bu fraktallar e, fraktal olmayan şeylerden çok farklı. Mesela şu kare, işte ne bileyim dörtgen, üçgen, onlar fraktal değil. Fraktal yapının özelliği şu. Şimdi sizin bir düz şeyiniz olsun. Böyle bir basit olarak göstermek istiyorum. E, iki noktayı birleştiren doğrunuz olsun. Bu doğru bir boyutlu çizgi.
Bir boyuttasınız ve düz bir çizgi. Şimdi ben bunu ikiye bölüyorum. Şuradan şöyle iki noktadan bölüyorum. Yani şu şekilde ikiye bölüyorum. Bir parçasını çıkartıyorum, atıyorum. Ya aslında üçe bölmüş oluyorum değil mi? Uzunluğu A ise, toplam uzunluğu A ise ben bunu üçe bölüyorum. Şu ikisini alıyorum. Sonra şu ikisini şöyle birleştiriyorum. Aynı işlemi şu iç kısımda da, da tekrarlıyorum. Böyle tekrarladım. Bakın. Burada da yapacağım. Bu işlemi tekrarlama işlemini devam ediyorum. Devam ediyorum. Ne kadar yapabilirseniz yapın. Her tekrar kendine benzeyen bir yapı üretiyor. İşte bu yapılar gittikçe fraktal geometriye dönüşüyor. Fraktal geometri dediğimiz şey, bakın şu bir tek çizgi öklityendi. Yeni oluşturduğum yapı fraktal. Şimdi bu tek çizginin boyutu bir. Bir boyutlu. Ama bu şeyin fraktal eğrinin boyutu bir değil. Buna kesirli boyut diyoruz. Kesirli boyut ve D F ile gösteriyoruz. Birden küçük. Sanıyorum birden küçük. Şimdi farklı. Birisi öklityen, öbürü öklityen değil. Fraktal boyutun özelliği öklit uzayına gömülmüş olması. Öklit uzayında tanımlı ama öklityen değil. Farklı bir formda. Öklit uzayı iteratif değil, kendini tekrarlamaz ama fraktal geometri kendini tekrarlar. Sistemi ne kadar küçültürseniz ya da ne kadar büyütürseniz yapı kendini tekrarlıyor. Brokoli örneğinde de öyle. Veya diğer ağaçlarda da öyle. Bütün ağaçlar fraktal geometriye sahiptir. Bütün ağaçlar ve hatta bütün canlılar. Yani fraktal geometrik forma sahip olmayan hiçbir canlı yoktur dünyada.
Hatta kristaller.
Tabii kristallerde. Oraya geleceğim. Şimdi konuşmamın üçüncü şeyini, o merkezini oluşturacak. Şimdi fraktalların özelliği kesirli boyuta sahip olması ve kendisi kendine benzerlik. Kendine benzerlik. Biz buna self similarity diyoruz. Kendi kendine benzer. Yani şöyle bir şey. Ee, diyelim ki bir aynanız var. Burada bir vektörünüz, okunuz var. Bunu eğer siz ters çevirirseniz, bunu aynadaki görüntüsü de böyle değil mi? Ters çevirirseniz aynadaki görüntüsü de ters dönüyor değil mi? Bu simetri ilişkisinden kaynaklanıyor. Burada bir simetri var.
Aynaya baktığınızda aynadaki görüntü size bakar. Simetri. Bardağı alırsınız, bakarsınız şöyle dikine kesitten iki yanı simetri. Şimdi bunlar simetriler işte çok sevilen örnekler. Doğada simetriyi çok severiz. Simetri olmasa korkarız yani. Simetri insanın en sevdiği e, geometrik formlar. Ne var? Ötelemeye, öteleme simetrisi var. Bir de dönme simetrileri var. Değil mi? Şimdi buradaki ise başka bir şey. Buradaki simetri başka bir şey. Burada simetri değil. Burada ölçek envaryansı korunuyor. Ölçek değişmezi. Yani sizin elinizdeki bir ölçek giderek büyütülüyor. Bakın bu şey yani mikro ve makro arasındaki ilişkiyle e, tanımlı. Yani mikro ile makro arasındaki bağı kuruyor bu. Bunlar başka şey. Yani dönme öteleme simetrisi, yansıma simetrisi değil mi? Ama burada başka bir şey. Sizin elinizde bir şey var, nesne var. Onu büyütüyorsunuz. Büyütüyorsunuz. Ölçek büyüyor ama sistem kendi kendine benzemeye devam ediyor. Büyüdükçe kendine benziyor. Bir küçük e, portakal ağacı ya da çam ağacı neyse e, küçükken de çam ağacı büyüyor, üç metre oluyor yine çam ağacı. Çünkü ölçek değişmez kalıyor. Ölçekten bağımsız olarak kendini tekrarlıyor. Bunlar da fraktal yapıların örneği. Şimdi doğada iki türlü fraktal yapı var. E, böyle düzenli fraktallar var. Bu bunlar e, doğada nadiren karşılaşabileceğimiz yapılardır. Genelde insan çizimleriyle e, üretilir. E, ve bunları hem Öklit uzayında hem de kompleks uzaylarda yapabiliyoruz. Yani belki internette falan görmüşsünüzdür böyle Mandelbrot serisi falan değişik kompleks uzaylarda. Onlar çok önemli değil ama bizim bilmemiz gereken temel şey şu. Bu fraktal yapılar e, düzenli yapılar olabilir. Bir de gelişigüzel fraktal yapılar olabilir. Rastgele fraktal yapılar olabilir. Bizim ilgilendiğimiz daha çok e, karşılaştığımız örnekler rastgele, yani random fraktal yapılar. Rastgele fraktal yapılar. Tüm bitkisel şeyler, canlılar e, düzenli değil, rastgele fraktal yapılara örnek olarak verilebilir. Şimdi e, bunların bu tip e, yapıların fraktal boyutlarını analiz etmek zor. Biz bunları özel bir teknikte yapabiliyoruz. Yani bunları işte üç boyutlu konstrüksiyondan çıkartıp yeniden böyle çizip işte dallar hangi uzaylar uzanıyor. Yani zor zanaat yapmak bu mümkün bundan fraktal boyutlarını analiz edebiliyorsunuz. Her bitkinin farklı fraktal boyutu var. Yani sanki böyle bitkilerin kimliği gibi. Her geometrinin farklı. Hiç birbirine eşit fraktal boyut yok. Fraktal boyut e, e, sabit değil. Öyle söyleyelim. Şimdi
Hocam düzenli olana örnek nedir peki?
E, düzenli olan örnek işte böyle elimde çizdiğim e, basit geometriler, insan yapımı şeyler.
İnsan yapımı şeyler.
Ben düzenli olup da hani düzenli fraktal şudur diyebileceğim bir örnek bilmiyorum açıkçası. Varsa da bilmiyorum yani. Genelde doğanın ürettiği yapılar şey. Şimdi e, ben çok önce iki bin beş ya da iki bin altı yılında bir konuşmaya katılmıştım. E, bir felsefe tartışması ya da toplantısıydı. Orada e, bu görüşlerimi ileri sürdüm. Bir kuramsal çalışma yapmıştım. Şimdi size onu kısaca söylemek istiyorum. Şimdi e, elimizde fraktal geometriler var. Onlar üzerine konuşuyoruz. E, ve e, fraktal yapıların kendine benzer yapılar olduğunu söyledik. Şimdi bu kendine benzer yapıları ikiye ayıracağım. E, cansız ve canlı. Yani cansız yapılarda da fraktal geometriler var. İşte e, atmosfer, yani bir yüzey, nehirler, ondan sonra ne bileyim e, sinir sisteminin dallanması, işte değil mi? Bütün kan kan damarlarının dallanması. Yani o kadar çok fraktal şey var ki nehrin nehir akarsularının dallanması. Bunlar hepsi fraktal şeylere örnek. E, şimdi e, bunlarda ne var? Kendine benzerlik, kendine benzer yapılar, fraktal boyut. Burada da kendine benzer, self-similar yani fraktal yapılar var. Ee, şimdi canlılarla cansızları ayıran şey kuramsal olarak burada kopyalama yeteneği. Kopyalama mekanizması. Şimdi burada üreme demiyorum. Üreme tamamen bana göre uydurma bir kavram. Onun yerine kendi kendini kopyalayabilme yeteneği. Yani e, bu kendine benzer yapıların e, kendini kopyala kopyasını, kendi kopyasını yapabilme mekanizmalarına sahip olması e, canlıyı cansızdan ayıran e, kriterler. Hani canlının tanımı nedir diye sorduğumuzda e, canlının tanımı kolay yapılamıyor esasında. Yani daha doğrusu canlılığın bir kuramı yok benim bildiğim kadarıyla. Yani canlılık kuramı, canlılık felsefesi e, tamamlanmış, oturmuş bir kurama sahip değil. Ayrıca e, mesela mikropların canlı mı cansız mı olduğu tartışması hala açık bir problemdir. Şimdi e, ben bu tartışmaya kuramsal olarak şu yanıtı veriyorum. Bir sisteme canlı diyebilmek için e, iki temel kritere sahip olması gerekir. Kendine benzer yapıya sahip olması lazım ve kendini kopyalayabilme mekanizmasına sahip olması lazım. Cansız yapılarda kendine benzer olabiliyor ama kopyalama mekanizması yok. Bu iki e, canlı ve cansız tanımını bu şekilde ifade etmemiz mümkün olabiliyor. E, şimdi e, çok özür diliyorum. Temel olarak kaosu, arkasından fraktalları tartıştık. Şimdi konuşmayı bağlamaya çalışacağım.
Ya bir şey sormak istiyordum ben.
Şimdi
Cansız yapılarda yani nehir örneğini falan verdik. Yalnızca iki boyutlu fraktal yapılar olurken canlılarda daha böyle iç içe üç boyutlu fraktal yapılar mı oluyor?
şimdi boyuttan bağımsız, yüksek boyutlarda da fraktal yapılar olabiliyor. Canlı veya cansız fark etmiyor. Yani şey, burada önemli olan mesela diyelim ki siz ne aldınız? İşte bir şeyi kırdınız, aldınız, baktınız yüzeyine fraktal. Ya da sokaktan bir yerden taş aldınız, baktınız esasında fraktal geometriye sahip.
Atmosfer üç boyutlu cansız fraktal bir yapı olmuyor mu? Atmosferin kendi üç boyutlu.
Fraktal, evet fraktal. Evet cansız. Yani boyuttan bağımsız. Yüksek boyutlarda da olabilir. Şeydir.
İkiden fazla olabiliyor.
Evet. Ama canlılardaki temel problem kendini kopyalayabilme mekanizmasına sahip olması. Bu önemli bir kriter.
Hocam, gelişmeyi nereye koyuyorsunuz?
Gelişme,
Gelişme, ilerleme nereye giriyor burada?
yani e, evrim mi?
Evrim mi?
Canlının gelişmesi.
Evrim de diyebilirsin, gelişme. Gelişmenin hedefi vardır sonuçta. İlerlemenin hedefi yoktur. Yani gelişmeyi nereye koyuyorsunuz?
Ee, şimdi gelişmeyi nereye koyuyoruz?
Yani çemberin etrafında dönerseniz ilerlersiniz. Hele dönerek giderseniz gelişirsiniz.
Yok.
Hedefi vardır. Yani nereye koyuyorsunuz?
Öyle değil işte. Öyle değil. Şöyle kısa izah etmek istiyorum müsaadenizle. Yani ben kendi kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Biraz önce aslında denge dengedeki sistemleri konuşmuştuk. E, dengedeki sistemleri tartışmamıştık. E, esasında bunun için çok zaman <laughs> gerekiyor bu tip şeyleri konuşmak için. Ben o kadar hızlı geçiyorum ki ne, ne konuştuğumu <laughs> şey yapamıyorum. Takip edemiyorum. Dengede, e, denge dışındaki sistemler zaman evrimine sahip sistemlerdir. Zaman evrimine sahip sistemler e, esasında bakın burada canlılar veya cansızlar da aslında dengedeki sistemler değillerdir. Zaman evrimi içerisinde oluşan denge dışı sistemlerdir. Yani sistemler dengedeyken dengedeyken kompleksite yaratmıyorlar. Dengedeki sistemlerin entropisi var, kendi içlerinde düzeni var ama kompleksiteleri yok. Sistem zaman içerisinde evrim geçiriyorsa o zaman ki bu e, denge dışı sistemdir. Zaman içerisinde evrime sahiptir. Zaman içerisinde evrime sahip, kendi içerisinde kaotik davranan ve örgütlenmeye sahip bir sistemle karşı karşıya kalırız. O zaman böyle bir sistemin zaman içindeki evriminden bahsedebiliriz. Gelişmeyi orada tartışmak lazım. Zaten ee, diyelim ki bir küçük kasabanın kente dönüşmesi dengede, denge dışındaki sistemin zaman içerisinde evrim geçirerek karmaşık kompleksiteye sahip bir organizasyona ulaşması şeklinde değerlendirilebilir. Bütün bunları aslında biz tartışabiliyoruz. Yani ben konuyu dağıtmamak için girmek istemedim. E, fakat esasında burada kapalı şekilde söylemeye çalıştım. Şimdi izin verirseniz e, e, kaos ve fraktalı e, birleştirmeye çalışacağım. Şimdi kaosla fraktalın arasında enteresan bir ilişki var. Henüz tam çözülebilmiş değil ama bize bunlar her şeyi söylemiyor. Her şeyin fiziği burada değil. Ama bir şeylerin fiziğini yaparken bizim e, bulunmamız e, gereken referans konusunda sağlam bilgiler veriyor esasında. Şimdi e, kaosla fraktal arasında ilişki olduğu biliniyor. Fakat hem matematiksel hem de fizik anlamında bu ilişkilerin tüm resimlerini, tüm örüntülerini ortaya çıkarmak henüz mümkün olmadı. Şimdi şöyle, fraktal yapı e, e, şey, önce kaostan bahsedeyim. Şimdi kaos, e, diyelim ki biz kaosu analiz etmek istersek e, herhangi bir sistemde şöyle olmasını bekliyorum. Şimdi kaotik sistem ne yapıyor ona bakalım. Kaotik sistem e, başlangıç olarak bir periyotta salınıyor olsun. Tek bir periyoda sahip. Yani bir şeyiniz olsun, şöyle kütle yay sistemi olsun şöyle kabaca. Bu adam gidiyor geliyor. Böyle periyodik bir davranış yapıyorsun. Veya periyodiye yakın olsun. Bunun bir çözümü var. Bu çözüm bize şöyle bir şey tanımlayacak. Bir yörünge tanımlasın şimdilik. Bu yörünge bana cismin salınım periyodu hakkında bilgi versin. Sonra bu cismin bir nedenle salınım periyodunu iki katına çıkartalım. İki farklı periyotta salınsın. O zaman bu buradan çatallanıyor böyle, ikiye ayrılıyor. Ben anlıyorum ki sistem iki periyotta salınmaya başladı. Başka bir sebeple bu, yani zorlayalım sistemi ve salınım periyotlarının sayısını artıralım. O zaman bunlar da kendi içinde ayrılıyor. Böyle böyle çatallanıyor bakın. İteratif bir şekilde, yani katlana katlana. Buna e, bifurkasyon deniyor.
E, periyotta çatallanma, periyotta dallanma anlamına geliyor. Bu giderek artıyor. Öyle bir kritik değere ulaşabilirseniz, mesela şöyle bir kritik değere ulaştığınızı varsayalım. İşte orada sistem kaosa giriyor. Biz bunları matematiksel olarak analiz edip ölçebiliyoruz. Sistem, bu sistem şurada şu parametrelerde kaosa giriyor. Şu parametrelerin dışında kaotik rejimden çıkıyor diyebiliyoruz. O sistemi tanımlayan diferansiyel denklemleri biliyorsak bunu analiz etmemiz kolay. Ve sonuçta bu resmi elde ediyoruz. Buna e, sistemin, bu resim bize sistemin periyodu hakkında bilgi veriyor. Şimdi burada aslında bir şey var. Bakın dikkat ederseniz katlanma, dallanma var. Fraktal yapıya bakarsanız aynı e, sistemin fraktal analizini yaparsanız aynı dallanmaları e, kaotik davranışın dallanmasıyla eşleştirebiliyorsunuz. Yani kaosla fraktal yapı arasında bir ilişki var. Onu şöyle söylüyoruz. Fraktal yapı kaotik dinamiğin geometrisidir. Anlatabiliyor muyum? Yani basit olarak söylüyorum. E, bu ilişki var ama her dinamik tasvir için, her e, spesifik sistem için hani bunun kaotik davranışı budur, bunun fraktal geometrisi nedir? Onu söyleyemeyebiliyoruz ama bilinen sistemler üzerinden söylediğimizde e, her kaotik davranış fraktal geometri üretiyor diyebiliyoruz. Kaosla fraktal arasında böyle bir ilişki var. Şimdi e, başa dönersek evren hakkında bilinmeyen onlarca soru sorabiliriz. Evreni anlamak isteyebiliriz. Yani kozmosun tüm dinamiği hakkında şüphelerimiz, sorularımız, kuşkularımız neyse vardır. Anlamak istediğimiz yanıtlar vardır. Ee, bunların hepsine yanıt veremeyebiliriz ama bu evrenin dinamik düzeni hakkında e, sağlam bir bakış açısı oluşturabiliriz. Bu sağlam bakış açısını bize veren şey e, kaos ve fraktal geometri. Benim e, söylemeye çalıştığım, anlatmak istediğim şeyler bunlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.